Kaydı başlattım. Hadi bakalım.
Tamam.
Şu an, şu an burası çok sıkıntılı bir yer.
Bir dakika dur. iki yüzde ne yapacağız şimdi?
İki.
Bana söylesene be.
Ben de hiç bilmiyorum. Kaan sen
iki yüzü ben anlatayım mı size?
Hiç mi gitmedik?
anlat. Anlat.
E, iki yüzü ben anlatayım mı? Tamam, anlatıyorum.
Ha.
Şimdi bak Seek e, mutant olacak.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Bak Seek işte burada mutant oluyor. E, boru, boruları böyle çekeceksiniz, bir şeyler yapacaksınız. Sonra Seek işte e, Seek'i de öldüreceksiniz.
Kaldır. Bu artık artık şunu öğrendik.
Boruları çeke çeke.
Seek figürden daha daha şeymiş, güçlüymüş. Bunu öğrendik.
Evet.
Ama yeni figürü.
Bu arada zıplama da var.
Ha boru.
Zıplama da var. Zıplama da var.
Çevir.
Boruları çevirdi, çevirdi, çevirdi.
Çevirmedin ki.
Ben
O ne?
İlk geliyor.
biliyorum. Bir şey atıyor.
Çevirdik mi?
Çevirdiniz dedim ya, çevirdin anne Atakan.
Ne yapacağız peki? Hayır, aşağı gideceğiz deme bana.
Boruları çekeceksiniz.
Bana aşağı gideceğiz deme.
Gideceğiz. Ben gidiyorum.
Gideceksiniz mecbur.
Ben buna giremem. Ben buna giremem.
Gireceksin.
Ben bu ona demiyorum.
Gireceksin.
Atakan gel be. Gel be, gel be benimle.
Oradan girmeyeceksin. Buradan gireceksin.
Onu değil. Banyo yapma, bildiğin banyo yapma yeri burası.
Allah'ım yarabbim. Buradan gireceğiz diyorum. Gördüm zaten. Ha zıplayabiliyor muyuz?
Hmm.
Sonra evet, zıplamamız var.
Zıplamamız çok iyi oldu. Bekle. Nereden?
Bekle dur. Bak Atakan bak, görüyor musun? El var.
Görüyorum.
Düşersiniz ölüyorsunuz bu arada.
Direkt mi?
Çıkamam.
Allah geri çekil.
Ne? Hayır. Hakkımı yiyemezsin. Ne yapacağız? Ne yapacağız Atakan? Ya ben riske girdim.
Girme. Ölürsün bak.
Gideceksiniz oradan. Ya Atakan, e, Atakan bayağı bir korkuyorsun ya.
Ne yapıyor bu? <gasps> Oo, hayır.
Vuruyor sana.
Kaç.
Aa, aa, Atakan öldüm.
Nasıl öldün? Ne demek öldün?
Girmemeni tavsiye ederim. Girmemeni tavsiye ederim. Girmemeni tavsiye ederim.
Lan girmezsen nasıl iş yapacağım?
O zaman full koşacaksın Atakan.
Girmen lazım.
Full koşacaksın.
Girmen lazım.
Çünkü Seek'in eli var ya, o çok zor. Ondan kurtulmak.
Yok.
Geldim bu oraya.
Ah, geçtim.
Aferin doğrusu prosu.
Aha, ne oluyor?
Bitirdin. Bitirdin.
Bitirdi mi?
Evet, oyun bitti arkadaşlar.
Ne oldu?
Aferin bize.
Ha, Atakan bir aşağı ineceksin, bir aşağı ineceksin. Yavaş yavaş şey yapıyoruz. Ay merdivenden ineceksin, merdivenden.
Evet işte bitiyor oyun. Bitiyor bitiyor.
Info vereceğiz full Atakan'a, info vereceğiz. Bitmedi.
Bitiyor. Sonuncu, sonuncu olmalı bu da.
Ölüyorum.
Hadi, hadi. Ha, iki tane daha var, hadi. Zıpladın Atakan. Tamam.
Atakan sola, sola geç, sola geç.
Sakın bak. Atakan eli ye, eli yediğin an öldün. Eli yediğin an öldün. Eli yediğin an öldün.
Ölüyorum. Ölüyorum, ölmedim.
Atakan yapma.
Ölmedim.
Atakan yapma.
Öl.
Ölüyorum. Hayır, ölmedim.
Atakan yapma. Atakan, A- Atak, Atakan şey, şey, şey kullan.
Tamam, oraya saldıramıyor, oraya saldıramıyor.
Buraları indirdim.
Atakan. Atakan.
Efendim.
Bandage kullan. Hani şu, hani üçüncüde şey, şey var ya.
Bandage paket kullan Atakan, bandage paket.
Evet, bandage paket.
Ah. Allah razı olsun sizden. Hadi beyler. Yürü.
Atakan dur, daha bitirmedin. İkincisi var bir de vananın.
Evet.
Vananın ikincisi var.
Hayır, bu sefer e, beş tane mi ne, ne var?
Hayır, hayır, üç tane, dört tane var, dört tane var, dört tane var.
Bayağı var.
Ben de dalga mı geçiyorsunuz?
Ha tamam, iyi.
Ben nasıl bitireyim? Ben nasıl bitireyim?
A atla oraya Atakan, atla, atla, atla.
Bitirebilirsin.
Vanaya atla, vanaya atla.
Mümkün.
Hemen kutuya atla, kutuya atla, oradan oraya. Heh, oldu. Tamam, tıkla ona, aç, açtın onu, tamam. Aynı şekilde gideceksin bak.
Bir tane daha.
Tamam bekle. Dur, atla vanaya. Oradan tahtaya. Oradan diğer tahtaya. Oradan diğer tahtaya. Oradan oraya.
Oo.
Tamam, açtım. Oğlum ilk bitiren biz olacağız Atakan, hadi.
Türkiye'de bitiren ilk kişi.
Bekle.
iki milyon kişi.
Tahtayı mı atlasaydın?
iki milyon kişi arasından.
O Atakan. Risk, riskli hareketler.
Atakan yapma Atakan. Hayır hayır.
Ölmedim. Ölmedim.
Bandage paket, bandage paket, bandage paket. Tamam.
Allah kahretmesin. Son paketim. Ya burada yaşayacağım ya da rahmetine kavuşacağım.
Dur. Ya da öylece. Atakan atla atla.
Vurabilir.
Yu- yukarıya çıkıp atla, yukarıya çıkıp atla, yukarıya çık.
Ah. Geçiyorum.
Öyle değil de neyse.
Geçiyorum. Kaç. Kaç.
Rush hadi yaptın, rush ya, yaptın yaptın. Atladın, vuramadı vuramadı. Vuramadı Atakan, tamam.
Bitti mi?
Yaptın.
Tamam, bir altı daha indi bu.
Nice.
Bitti mi?
Bit, bitti. Bitti galiba.
Ay birkaç şey.
Ha yok, devam devam devam.
Bitmedi.
Oğlum normalde bu e, ikiydi, şimdi üç mü olmuş ya? Allah Allah.
Oo, Atakan bu daha zor.
Allah kahretmesin, sen ne diyorsun hoca? Hoca bu yaratık beni
Balina var.
Aa, onlar çekilmiyor mu?
yer. Hoca bu yaratık beni yer.
Zıplama var. Zıplama, zıp, zıpla, zıplayarak doşlayabilirsin onları.
Çık.
Zıp,
Çık çık çık.
A- aşağı Atakan ya aşağı atlayacaksın ya da bitecek.
zıplama boş boşa yok.
Şu an sadece sana odaklanıyor yaratık. Aşağı illa atlaman gerekiyor bak.
Bunu, bunun farkındayım. Atlayamıyorum. Görüyor musun?
A, ya- yana geç oğlum, yana geç. Heh, oradan. Hazır mısın? Oradan hızlıca taşa atlayacaksın bak, taş.
Çık. Sus. Sus. Ah sus be. Sus direkt atlayacağım. Sus atlayacağım. Atlanmıyor.
Nasıl atlamıyor lan?
Bildiğin.
Oradan
Yürüsene bir dümdüz.
Atlanmıyor.
Aa,
ee, Ata Atakan merdivenden yukarıya çıkacaksın. Merdivenden yukarıya çık bir daha. Bir üst kata çık. Bir üst kattan daha iyi bir yere git.
Atlayacağım.
Farklı bir yere git ki oradan oradan gidersin. Heh, oradan.
Tamam, bana çok iyi bir info verdin. Teşekkür ederim. Ben full buradan gidersem beni bana hiçbir şey yapamaz bu arada. Aa, bunu fark ettim. Bu benim bir, hep bir alt katımda spamlanıyor. Bunu e, bunu neyime kullanabilirim?
Ha.
Bunu açmamışsın ki Atakan, off diyor.
Hiçbirini açamıyorum.
Aşağı aşağı ineceksin.
Neden?
Hayır zaten e, kapanması lazım.
Atakan mavi mavi tuşa tıklasana, mavi tuşa. Exit tuşu.
Gidip bakayım.
Belki kaçma imkanı yok ama bir dene. Bir şey olmuyor, tamam.
Atakan aşağı aş- aşağı gitmen lazım.
Susun bir şimdi.
Atakan artık aşağı gitmen gerekiyor.
Ha, Kaan, Çağan.
Yoksa bir risk al.
Buradan gidersem ölürüm ben. Farkında mısınız?
Atakan ya öleceksin ya kalacaksın. Sana bağlı. Sen karar ver.
Merdivenden in, merdivenden in.
Şuradan atlarsam çok iyi olur. Atlayamıyorum. Takılı kaldım diyecektim, kalmadım.
Yok. Atakan Atık Atakan ölme ölmeye tercih ediyor ya galiba.
Ee,
Atakan en köşeye git, oradakini kapat. En köşeye git, oradakini kapat.
Şimdi en köşeye gidip aşağı ineceğim Çağan ben. Yok o.
Tamam.
Ya
Ona oradan inme, oradan inme, oradan inme. Oradan inme bak tam karşı.
İnmeyeceğim zaten. Düz devam edeceğim.
abi inmesi lazım.
Aa, mecbur inmem lazım.
Başka bir yöntem yok çünkü.
Ha.
Bak.
E, o zaman atlayamıyor ki Atakan. He Atakan bak orada aşağı inme yeri var. Oradan ineceksin. İn aşağı Atakan. Başka yapacağın çare yok. Çaren yok Atakan, hadi.
Atladığı anda ineceğim.
Korkma.
Dojlayabilirsin.
Koş.
Dojlayabilirsin.
Dojlarsın hadi. Geldi. Kolay zaten dojlaması, hadi.
Attım birine.
Tamam.
Şimdi iki üst kata çıkıyorum.
Orada bak.
Zıplayarak zıplayarak dojlayabiliyorsun.
Atakan. Atakan bak tam orada bir tane var bak, yanda. Yanda. Tahtaların üzerine atlayıp gideceksin. Tahtaların üzerine atlayıp gideceksin hadi.
Ah, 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 ah,
Kolay zaten dojlaması. Tamam. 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 Aferin. Tamam dur.
ah, açtım.
Aç hemen. Aç hemen. Okey. Tamam. Çık oradan hızlı. Tamam.
Allah kahretsin.
Allah tamam. Tamam sıkıntı yok. Ee, boruya geç. Boruya geç. Diğer boruya geçseydin ya. Heh, ona git. Ona git.
Geçiyorum zaten.
Ona git.
Ah, ah.
Tamam.
Ateş etti.
Tamam bu da okey.
Okey.
Kim yazdı?
Allah, sıkıntıdayım.
Rana yazdı. Bakma hiç uğraşma açıkçası.
Ah, Allah kahretmesin.
Atakan.
Yaratık, yaratık çıkardı.
Ha, ortadaki kaldı. Ortadaki kaldı. Ortadaki kaldı. Heh, onu açacaksın.
Geldim. Ah.
Açtın. Tamam.
Bir burada bak.
Diğeri değil. O değil. O değil. Heh, o. Aç onu, bitti.
Ah.
G G.
Bitti. Bitti.
Bitti.
C C Atakan.
Yes. G G.
Ne oluyor?
Delik açılıyor oradan.
T.
Seek gitti artık.
Down the drain dedi.
Down, down to the drain.
Atakan suyun oraya git. Suyun oraya git. Ne yapacaksın?
Gitmeyecek ki oraya. Yukarı,
Atakan oraya
Gideceğim.
yukarı.
gitmeyeceksin. Aşağıda jeneratör var.
Çıkışa gitmeyecek.
Evet, jeneratörü şey yapacak işte.
Ha, jeneratör.
Şöyle,
Beyler doorsu bitiren ilk Türklerdeniz.
Ha bak bir tanesi bir tanesi.
Atakan. Atakan.
Hayır bu arada. Evet doğrusu ilk bir tane Türklerdeniz.
Sıra sıralamaya girdik. Aynen.
Sıralamaya girdik.
Sıralamaya girdik. Sıralamaya girdik.
Sıralamadayız artık.
Çok iyi. Sıralamadayız.
Dünya sıralaması mükemmel.
Yes. Mükemmel.
Mükemmeliz. Atakan bak o yanda bir tane var bak yanda.
Aa can. Bir şey diyeceğim. Ben buraya düşsem aç ölüyor muyum?
Ölmezsin herhalde ya. Hayır bence düşme ama.
Ben atlamayacağım. Yok.
Düşme. Bo boğuluyorsun.
At.
Aşağı oğlum onları aç.
Olmalı.
Ha, tüm dolapları arayacağım.
Şeyi aç.
Tüm dolapları arayacağım.
Tahmin etsene Atakan. Burada Screech'in kardeşi geliyor. Tamam mı?
Söverim.
Kardeşi geliyor. Seni şey yapıyor.
Söverdim. Söver. Kanka ben ne yapardım?
Yo.
Bir güzel söverdim yani. Ha, şu anda kayıtta of.
Tüm dolapları mı arayacaksın? Ha, böyle, tüm dolapları aramayacaksın Atakan, abart.
Evet. Ha, tüm modaları off yap.
Bak şimdi Atakan vanayı bir daha çevirecek. Seek gelecek tamam mı?
Sus. Sus.
Atakan'ın ağzına edecek.
Sus. Sus. Benim sinirim
Yok.
<chuckles>
bozma. Sus. Seni der.
Olmuyor ki öyle öyle bir şey.
Sus seni der.
Atakan şeyi açmadın. Şu iki çekmeceyi açmadın ya. Yazık yazık.
Sus.
Arkanda arkanda o- oradalardır belki.
Benim
İnşallah oradalardır da görürsün.
canımı açmak istemiyorum. Ya üşengeç, özür dilerim ama bu üşengeç.
Bit Atakan gel ciddi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Her yere araman lazım.
Oğlum üçü de açık lan. Üçü de açık.
Hayır.
Atakan bak şu iki çekmecede olmasının im- e, olmasının e, şeyi var.
Bakayım.
İmkanı var. Git oraya bak yani.
Hepsi açık.
Malsan. Bak.
Hepsi açık.
E tamam başlatsana o zaman.
Nasıl lan?
E başlatılmış.
Ha.
Aa, aa! Alt bak sen.
Ulan update. Yine, yine bir şeyler yaptım da neyse. Kurtulduk.
Karl
Bir şey diyeceğim size. Bir şey diyeceğim. Doğru.
yukarıya çıkmalısın. Yukarı yukarı çıkıp kapıyı açacaksın.
Orada. Görüyorum. Ama buradan gidemem. Bir aşağı ineceğim galiba. Evet. Yan taraftan gideceğim.
Hayır.
Evet evet orada.
Hayır. Yukarı yukarı çık. Lan yukarı çıkacaksın dediğimi yap sen. Kapıdan gideceksin.
Orada, orada yer yok. Orada yer yok. Kaplıyor.
Ha o yüzden mi sen?
Tabii neden boşuna gitmeyeyim. Yani mecbur aşağı ineceğim.
Evet. Doors bu saatten sonra dünya sıralamasındayız.
Atakan video videoda mıyız?
Tamam.
Evet.
Videoda mıyız?
Atakan bir şey diyeceğim. Aa, mal mısın?
Çok iyi.
Atakan bir konuda mal olabilirsin.
Niye?
Yukarıya çıkacaksın, hani oradaki kapı var ya.
Biliyorum.
Düğmeye basacaksın.
Biliyorum Çağan. Ee, hani yollar kapalı ya, nereden gideceğimi tam olarak ayır- ayıramıyorum.
Az önce tam yukarıya çıkmıştın.
O biliyorum onu, evet biliyorum ama belki bak burada da merdiven var. Belki oradan çıkacağımı anlayabilirim. Üst kata daha çıkıyorum.
Hı.
Çıktım. Hadi yavrumu bitirmeye gidiyorum.
Bana oha dedi o.
Gördüm. Evet. Sonunda
Ekran kay- ekran alalım mı ekran?
alıyorum şu anda. Bela beni çekin şurada fotoğraf çekinmek istiyorum.
Bekle dur. Windows Shift S.
Ben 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 çektim çoktan.
Aldım.
Tamam.
Çekemedim. Neyse. Ben çekemedim de neyse.
Evet.
Haydi bismillah, bitti Atakan. Daha oynamazsın değil mi yani?
Hayır. Oynarım. Sekiz kapıyı açacaktık. Seek yaratığı çıkıyordu. Şimdi hatırladım.
İlk yaratığı.
Hani var ya,
Aa evet tamam.
Because.
Aa Atakan eşya bırak ar- arkaya eşya bırak.
haç var.
Hmm.
Haç var olmaz.
Sen?
Haç
Hac ne?
Ha.
var.
Ha, hac mı var?
Tamam koş. Let's go.
Gidiyorum.
Yes.
Bela bak burada, burada beni de çekin bakayım.
Abi
Hadi çocuklarım burada beni de.
ya yeter amına koyayım.
Belki de şimdi değil. Bir de burada rush geliyormuş. Ne sovardım ha. Çek bakayım.
Lan lütfen gelir misin?
Bir ağzıma yumurta koyarım. Bitti mi? Çektiniz mi?
Evet çektim.
Çak.
Çektik.
Haydi bakalım.
Burada ne oluyordu? Evet bu yaratık geliyordu.
Ben kaçıyor muyum? Aa,
Aa, Seek geliyor burada.
Ya
Ben bunu bilmiyorum ha.
Fake nasıl tutuyor?
ben de. Oha!
Oha.
Sik, Sik ölmemiş.
Devam edelim. Oğlum bu ne lan? Türkçe yazmışlar buraya.
Evet çünkü çünkü, çünkü doğrusu doğrusu artık Türkçe.
Ee, hiçbir şey anlamadım o Seek'in bana bakmasından. Ama
Ya bana başarım gelmedi.
şükürler ol. Siz bitirmediniz ki, ben bitirdim.
Neyse ya.
Çok şükür bitti.
Başarı.